Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bazı tekme hareketleri göstereceğim. Şimdi görelim. Burada boks torbamız var. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Ben bunu normalde bir yerde asıyordum. Ama bir yere asıyordum ama o yer şu an asarsam video çekebileceğim bir yer olmadığı için oraya asmayacağım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce bir ayağımız şu şekilde duracak şekilde, şöyle şekilde bir ayağımız yukarıda duracak. İkinciye böyle yapacaksınız. Son adımda birinci adım böyle yapacaksınız. İkinci adımda, yani ikinci adıma da şöyle yapacaksınız. Şimdi üçüncü adımı göstereceğim. Üçüncü adımda da ayağınızı aynı ikinci adımdaki yapacaksınız ama daha da yukarı kaldıracaksınız. Böyle size hızlıca ve kolları şöyle yerine şöyle gelecek birisini çok iyi bir şekilde engelleyebilirsiniz. Yeniden gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci hareketimiz yan tekme. Savunmasız, yani birisi oturuyor diyelim ki bir yerde. Diyelim ki şurada birisi oturuyor. Size bakmıyor ama yüzü şöyle. Ona tekme atmak için ilk önce şöyle yapacaksınız. Sonra zıplayın. Sonra şunu yapın. Sonra yeniden şunu yapın. Sonra arkadaşlar şu hareketle o oturan ve sinir ve kime saldırmak istiyorsunuz o kişinin yüz kısmına çok iyi bir darbe yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar o kişi böyle kavgaya hazırlıklıysa ve sizin ayağınızı tutup atabilecek bir insansa onu da çok denemeyin. Çünkü şöyle yaptığımızda adam şu ayağımızı tutup bizi yere düşürebilir. Şimdi ben bunları boks torbasında göstereceğim. Arkadaşlar. Boks torbamız burada. İlk hareketimiz. Arkadaşlar bu hareket tam olmadı. Boks torbası.
Bu şekilde karşı tarafın burun ve şu kısmına tam denk getirebilirsiniz. Karşı taraf çok büyük bir acı alır. Şimdi o oturan kişideki tekme atışımı göstereceğim. Yani yan vuruşu göstereceğim. Sonra o kişi otur. Böyle arkadaşlar o kişi otururken o kişiye hem hasar verip hem de oturduğu yerden atabilirsiniz. Yeniden gösteriyorum. Arkadaşlar bu harekette kaygan bir zeminde olmayın. Kaygan bir zeminde olduğunuz zaman döneceğiniz zaman yanlışlıkla ayağınız kayabilir. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar aynı bu şekilde karşınızdaki insana çok büyük hasarlar verebilirsiniz. Şimdi yeniden şu tekmeyi gösteriyorum. Arkadaşlar şu dursun. Yeniden gösteriyorum. Bak siz bunu tam yüze veya tam şu kısma getirmeniz lazım. Yani tam adamı şöyle geçerse siz yere çakılırsınız. Adama değmesi lazım. Yani yere çakılırsınız dediğim yani bazen deri. Çok güçlü bir şekilde atarsanız olabilir. Ama siz dengeli bir insansanız düşmezsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi size bir hareket daha göstereceğim. Hareketim. Bak şimdi siz mesela kavgadasınız. Sakın şöyle yumruk atmayın. Şöyle. Şöyle yumruk atarsanız adam buranızdan tutar. Tam şu kısma doğru çok büyük bir darbe verir. O yüzden arkadaşlar sakın böyle vurmuyorsunuz. Şöyle yaptıktan sonra şöyle vuracağız. Şöyle ama en az bir elimizle koruyacağız kendimizi. Şöyle şöyle şöyle. Mesela arkadaşlar şöyle. Mesela arkadaşlar böyle koruyabilirsiniz. Şimdi ben size bununla boks torbasını göstereceğim. Bak mesela birisini dediniz o yerde, şimdi yani o kişi yerdeyken onun canını yakmak istiyorsanız şu hareketimiz var.